Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda minişimi balkona atacağım. Şimdi araba geliyor, bir bakalım. Evet. İlk şimdi atmadım. Atmasam mı? Atsam mı? Atmasam mı? Atsam mı? Atayım mı? Atmayayım mı? Arkadaşlar şu anda korkuyorum da. Atar atmaz hemen almalıyım. Aslında almasam da bu en nefret ettiğim minişim. Bir dakika. Arkadaşlar atıyorum. Ya arkadaşlar atmak istiyorum. Bir dakika, araba geliyor mu bakıyorum. Hemen böyle şöyle karşıya atayım. Hemen gidip alıyoruz arkadaşlar. Hemen ben gittiğimde durduruyorum. Evet arkadaşlar, hızlı olmalıyım. Çünkü bizim burada arabalar çok şey. Bir de bir sürü çocuk var. Korkuyorum, inşallah hiç kimse almaz minişimi. Terliklerimi giydim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Minişimi yıkamak zorunda kalacağım arkadaşlar. Çünkü yıkışta. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah'tan şeytan arabaların olmadığı yere düşürdü. Çünkü bizim bu saatlerde. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Al. Arkadaşlar ben bunu yıkayayım ve videonun sonuna gelelim artık. Arkadaşlar hoşça kalın. Şu anda beni şimdi göremiyorsunuz. Bir dakika. Minişimin son hali. Sırılsıklam. Evet arkadaşlar. Ve gidip bunu yıkayacağım artık. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Güle güle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. İstek videolarınızı da yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar 20 aboneye özel video çekeceğim.